Bu makamları kavrayabilmek için ilk önce şurada neva perdesi üzerindeki araban dizisini bilmemiz lazım. Perde isimleri de neva, çargah, segah, dügah ve rast. Sol, la, si, do, re. Ey rahmeti bol padişah, aman Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah diye kameti bitirdik. İşte farzı kılındı. İmam Efendi işte müezzinden aldığı uşşak makamının seslerini uşşak makamıyla kıldırdı. Selamını da verdi. Sonra müezzin tekrar devam ediyor uşşak makamında. Allahümme entes selam ve minkes selam.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.